Mardin'de 2002 yılında aktif sigortalı kişi sayısı 46.549 iken 2023 yılı sonu itibariyle aktif sigortalı sayısı 188 bine ulaşmıştır. Yani aktif sigortalı sayısı son 21 yılda 4 katına çıkmıştır. İnşallah bu sayıyı daha da artıracağız. Politikalarımızı da bu yönde geliştirmeye devam edeceğiz inşallah. Ayrıca kadın istihdam projemiz İş Pozitif'in duyurusunu yapmıştık. Bu projeyle işverenle iş arayanı çevrim içi olarak bir araya getirip istihdam ve işe yerleştirme süreçlerini hızlandırdığımız bir sistem kurduk. Özellikle kayıtlı kadın istihdamı konusunda hedeflerimize katkı sağlayacak, istihdamı teşvik edecek, hem iş arayanın hem de işverenin işini büyük ölçüde kolaylaştıracağına inandığımız bir projedir. Salonda da kadın iş insanlarımız var. Ben kendilerinden de rica ediyorum. Özellikle Mardin'de de kadın istihdamını artırması yönünde lütfen bize yardımcı olun. Biz de İşkur aracılığıyla size gerekli her türlü desteği vermeye de hazırız. İş Pozitif kapsamında bir istihdam fuarını inşallah yakın zamanda Mardin'de açacağız. Türkiye yüzyılı kadın, erkek, genç, yaşlı her kesimin desteğini gerekli kılan uzun vadeli bir vizyondur. Şu an iş kanunumuzun güçlendirme ve revize etme süreci içerisindeyiz. Mevzuatı daha da güçlendirip çalışma barışına, sosyal diyalog, istihdam ve iş gücü piyasası gidişatına olumlu katkı sağlayarak Türkiye'nin çalışma hayatını 100 yıllık vizyonumuza yakışır hale getireceğiz. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi her gün yeni bir eser, her gün yeni bir projeyle halkımıza hizmet götürüyoruz. 21 yılda Türkiye'yi nereden alıp hangi seviyelere ulaştırdığımızı en iyi Mardinli kardeşlerim bilir. Peki biz bunu nasıl başardık değerli kardeşlerim? Biz bunu kalkınma, gelişme ve büyüme anlayışını yerel yönetimler tecrübesiyle inşa etmiş bir liderin öncülüğünde başardık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın halka hizmet aracı olarak gördüğü Millet Hareketi'yle AK Parti vizyonumuzla başardık. İnşallah 31 Mart akşamı da yine aynı başarıyı başta Mardin olmak üzere tüm illerimizde ve ilçelerimizde kazanacağımıza yürekten inanıyorum. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız kıymetli valim Abdullah Erin Başkanımız da inşallah Hem Mardin'i hem de bu kez 10 ilçemizin tamamını 31 Mart akşamı Milletin Partisi AK Parti ile buluşturacağız inşallah. Sizin bu konudaki destekleriniz, yardımlarınız bizim için çok önemli. 1 Nisan milli iradenin, halkın, velhasıl Türkiye'nin kazanacağı bir gün olacaktır inşallah. 1 Nisan Mardin'in günü olacak inşallah. Ben bu hususta baba ocağıma, siz değerli kardeşlerime, Mardinlere güveniyorum. Mardin'imiz kadim tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, zengin medeniyet havzasıyla bölgemizin ve ülkemizin nadide şehirlerinden birisidir. Türkiye'yi 100 yıllık hedeflerine taşıyacak olan cevher bu topraklarda fazlasıyla mevcuttur. Hamdolsun ki bu zenginlikleri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti hükümetlerimizin geniş vizyonu sayesinde üretime, esere, hizmete ve katma değere dönüştürebildik. Bu başarı hikayesi sekteye uğramasın, yarım kalmasın değerli kardeşim. Şehrimize, bu şehrin aziz insanlarına kazandırdıklarımızı bir gecede yıkıp, ilimizi en az 20 yıl geriye götürecek yönetimler eliyle lütfen ziyan etmeyelim. Bu noktada hepimize düşen önemli görevler var. Özellikle çalışma hayatımızın paydaşları olan sizlerin çalışmaları Mardin'in kalkınmasında çok önemli bir yere sahiptir. Bu sebeple 21 yılda yaşanan değişimi, gelişimi en iyi sizler biliyorsunuz. Mardin'in geleceğini de yine sizlerin desteğiyle inşallah inşa edeceğiz. Mardin'in yeni yatırımlarla, yeni istihdam alanlarıyla ve yeni girişimlerle çok daha iyi yerlere geleceğine yürekten inanıyorum. Ben Mardin'in siz emektarlarına güveniyorum kardeşim. Öncelikle yerel yönetimleri gerçek belediyecilikle buluşturacağız. Ardından da bu şehri 100 yılın şehri yapacağız. Bu güç de elhamdülillah sizlerde var değerli kardeşim. Bu yüzyılı emeğin, üretimin, çalışmanın yüzyılı yapacağız sözümüzün de arkasındayız. Dileğimiz bu hedefimize doğru kararlı yürüyüşümüzü Mardin'den başlatmaktır. İşçisiyle, işvereniyle, girişimcisiyle, yatırımcısıyla, esnafıyla, emeklisiyle, yaşlı genç demeden alnının teriyle çalışan, üreten, ülkemizin kalkınmasına katma değer sağlayan her bir kardeşimin ben Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak yanında olacağımı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Belediyesiyle, valiliğiyle, teşkilatlarıyla, ticaret odalarıyla, kamu özel tüm kurumlarıyla el ele vererek Mardin'imizi hizmetin, ekonominin, üretimin merkezi haline dönüştürelim. İnanıyorum ki bu halka hizmet bayrağını millet sevdamız devralacak. Mardin'in şehri emini, kıymetli başkan adayımız Sayın Abdullah Erin kardeşim inşallah başkan olarak yoluna devam edecektir. Belediye başkanlarımız ve başkan adaylarımızla birlikte Mardin, Türkiye yüzyılı şehirlerimizin yüz akı olacaktır. Sözlerime burada son verirken bizleri burada ağırlayan kıymetli valim başta olmak üzere tüm kardeşlerimize, AK Parti teşkilatımıza, hemşerilerime, sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun katılımınız için.